Gölcük'le alakalı doğal olarak Karacasu
AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, Gölcük Tabiat Parkı'ndaki işletmelerin Karacasu Belediyesi'ne devri için görüşmelerin sürdüğünü belirterek, Karacasu'nun bu süreçte yok sayılmasını doğru bulmuyoruz dedi. Karacasu sınırları içerisinde bulunan Gölcük Tabiat Parkı'ndaki işletmelerin daha önce Bolu Belediyesi'nde olduğu gibi Karacasu Belediyesi'ne devredilmesi hem vatandaşlar hem de belediye tarafından talep edilirken, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner süreçle ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Gölcük'le alakalı doğal olarak Karacasu'da yaşayan vatandaşlarımızı ve doğal olarak Karacasu'da bu yönetime ev sahipliği yapan belediyemizi yok saymanın doğru olmadığını aslında düşünüyoruz. Tabii ki Gölcük bir milli park ve Orman Bakanlığımızın Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün orada süreç yürüttüğü, vatandaşlarımıza daha güzel ev sahipliği yapabilmek adına bu hizmetten ya da bu güzellikten daha fazla, daha doğru şekilde istifade edebilmeleri adına yatırımı yapan yetkili kuruluştur Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz ve Bolu'da da Şube Müdürlüğümüz var. Bu konuda görüşmelerimiz devam ediyor. Çünkü geçenlerde yine basın aracılığıyla gördüğüm bir değerlendirme oldu. Şöyle ki Karacasu Belde Belediyesi'nin ekonomik olarak zorlandığı, işte Gölcük'ten bir katma değer ya da bir gelir elde etmesiyle ilgili bu duruma muhtaçmış gibi bir şey basına yansıdı. Aslında tam olarak öyle değil konu. Biz istiyoruz ki Karacasu Belde Belediye'miz kendi kendine yetebilen bir belediye olsun. Karacasu Belde Belediye'miz kendi kendine yetebilir bir geliri olursa şayet doğal olarak daha iyi hizmet edebilir diyoruz aslında. Yani geliri arttıkça hizmet kalitesi artacaktır demeye çalışıyoruz. Bu konuda da sağ olsun Karacasu Belediye Başkanımız Sedat Bey özverili bir, gayretli bir çalışma içerisinde gelirlerimi nasıl artırabilirim? Doğal olarak vatandaşıma daha iyi nasıl hizmet edebilirim derdinde. Biz istiyoruz ki Karacasu Belde Belediye'miz Gölcük'te yani bütün vatandaşlarımıza ev sahipliği yapsın. İşte oradaki bütün gelirler Karacasu Belde Belediyesi'nin olsun. Öyle bir derdimiz, muradımız yok. Kontrollü bir şekilde Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz zaten giriş çıkışlarıyla ilgili misafirlerimizin hangi şartlarda girip çıkacağıyla ilgili teknik planlamalarını yaptı, yapmış, bitirdi. Onda problem yok. Ama içeride işte işletmelerimiz var. Bu işletmeler sonuçta oraya gelen misafirlerimize hizmet sunulacak yerler. Ve buralarda eğer olabilirse Karacasu Belde Belediye'mizin de gelir elde edebileceği bir yönetim şekli olabilir mi? Bunu müzakere ediyoruz. Tarım Orman Bakanımızla buraya ziyaretinde de bu konuyu dile getirmiştik. Gölcük'teki işletmelerin kiraya verilmesi ile ilgili bir ihale süreci başlatılmış. Daha önce de birkaç defa ihale yapıldı, tekrar edildi. Birinde bakanlığın, birinde de müstecirlerimizin kendileri sanırım sözleşmeler imzalamadılar gibi durumlar söz konusu. Önümüzdeki ay yani ya da daha doğrusu bu ay içinde yeni yıla girmeden bu süreçler netleşir diye umut ediyorum.